Çölyak hastalarına özel her ay glutensiz un ve ekmek paketleri dağıtıyoruz. Her ay 16 ekmek ve 3 kilo un dağıtımı. Biliyorsunuz bu ürünlere ulaşmak oldukça zor. Market raflarında glutensiz ürünler çok pahalı. Vatandaşlarımıza destek olmak amacıyla her ay en kaliteli ekmek ve unu dağıtmaya özen gösteriyoruz. Ramazan ayında da çölyak vatandaşlarımıza glutensiz ürünlerin olduğu hem çocuklara hem yetişkinlere özel paketler Ramazan ayında dağıtıyoruz. Onların Ramazan ayında da yanındayız. Şubat ayından itibaren 2220 koli dağıtımı yaptık Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak ve bu ayda yapmaya devam edeceğiz. Proje ile birlikte her ay glutensiz ekmek ve un alan çölyaklı vatandaşlarımızın yanında fenilketonuri hastaları da gıda kolilerini almakla mevcut ve bu gıda kolisinin içinde proteinsiz ürünler bulunuyor. Ramazan ayında da tabii ki de gıda kolisi dağıtmaya fenilketonuri hastalarına devam edeceğiz.
Böyle yiyecek konusunda ulaşamıyoruz. Yani sağ olsun belediyemiz yeni kafe açtı. Glutensiz kafe. Ürünler güzel, gayet güzel. Marketlerde bulamadım, gerçekten ürünleri bana ulaştırıyor.
Belediyemiz çok sağ olsun Geldi, yetişti. Herkese yani bir bize değil, bütün çölyak hastalarına ekmeğimizi veriyorlar, unumuzu veriyorlar. Bir de şey geliyor Ramazan'da, paket geliyor. İşte her şey koyuyorlar. Bir aylık gıda koyuyorlar. Ailemde 3 kişi var. Alacak olsam bütçemi sarsardı. Yani çok güzel düşünmüşler böyle yardımlar için. Hem bütçemizi hem sağlığımızı düşünüyorlar.
Yani sağ olsun belediye başkanımız Vahap Seçer cidden sosyal belediyeciliği sonuna kadar yapıyor. Yani kimsenin fark etmediğini Vahap Seçer bizi fark etti yani çok teşekkür ediyoruz ona da. Aşırı derecede bizi memnun ediyor yani. Ülke genelinde çölyak hastalığı tanınan bir hastalık. Herkes tarafından söylendiği zaman tanınan bir hastalık. Fenilketonuri pek tanınmıyor, bilinmiyor. Biz Ankara'dan şey yapıyoruz yani sipariş ettiğimizde evet dediğiniz gibi biraz tuzu patlıyor yani şu an ekonomik mevcuttan şeylerden dolayı. Yani dediğim gibi başkanımız bize aşırı derecede yardımcı oluyor yani. Mahalle mutfağından gelip alıyoruz. Yani çok teşekkür ederiz Vahap Başkanımıza da. Yani her noktada her mahallemizde mahalle mutfağımız yani var yani Vahap Başkanımızın yaptığı bir şey. Ulaşabiliyoruz yani hemen.